Ova. Çok hissediyorum. Bir göl havası var ama bir şey var mı? Mezarlık çıktı. Vallahi bomboş çıkar mı çıkar. Çıkar abi, yapacak bir şey yok. Interesting. Bence ben şu mezarlıkta durayım. Bu kadar adam nereye gidiyordu abi? Ha? Şöyle kıyı kıyı şurada duralım. Enteresan. Mola vermem lazım ama Tekkeköy'e şaka yapıyorsun. Geri mi dönüyor? Tekkeköy kaldır abi o zaman. Hah. Günyurdu. Tekkeköy'den geçtik çünkü. Şimdi Günyurdu'na doğru gidelim. Hadi bismillah. Selam olsun tüm derssizlere. Değişik bir araba koruma. Sülüklü Göl'de Sülüklü Göl varsa ve biz onu görmediysek yazıklar olsun dedeciğim. Bir daha gelirsin. Yola bir kere gideceğiz diye bir şey yok zaten. Defalarca gidebiliriz. Değil mi? Aha köpecik. Arkadaş oranın sahibi olduğu için şöyle götün götün neresinden geçebiliriz? Müsaade eder misin bize? Allah'ım razı gelsin. Küçük enişte dur. Ya bir de bunlar var ya. Küçük enişteler var. Ya bunun otuz katı köpek geç diyor. Bu şuursuz havlıyor aynam kadar köpek. Bir dur Müjgan Müjgan köyün içindeyiz ya. Ne Müjganı ya. Oo. Motorcu kardeşim var. Ha? Allah. Uza uza uza. Uza uza uza. O arkadaş niyeti bozuktu. Hah, Türkan çıktı Türkan. Türkan'la akşam konuşacağız.
Türkan'ımı seviyorum da huysuz Türkan ya. Oo reis. Bir yerde mola vermem lazım benim. Böyle güzel tenha bir yol bulursan, tenha yol. Burası ne bilmiyorum ama. Nereye gidiyorum ben? Gün yurduna. Hadi gün yurduna gidelim de ufak bir mola vermemiz lazım. Oh, götüm uyuşmuş. Kaç dakika yolumuz kalmış? kırk, elli sekiz, yirmi de oradan doksan, yüz on iki saat. Tamam. Obara. Şunu kaldıralım. Güneş çıktı, biraz gözümüz önümüzü görüyoruz artık Allah'tan ya. Şükür. Gün yurduna giderken arka yollardan herhalde ince zorlara böyle böyle yollar diye düşünüyorum. Böbrek taşı yolları bunlar.
Ya dedeciğim şimdi şu çok konuşmak üzerine yaş ilerledikçe dile mi vuruyor nedir anlaşılmıyor. Ben ezelden çok konuşuyordum ama millet tabii yaşlılık gelince üzerine buna yormaya başladı. Ya dede çok konuşuyorsun, çenene bilmem ne falan.